Ee, ne söylesek şimdi propaganda gibi gelecek ama yani biz de e, meydanları gözlüyoruz. Bu benim e, bilfiil çalıştığım e, ikinci seçim. E, çok büyük bir fark var. E, başta Ağrı, Bingöl, e, Mardin, efendime söyleyeyim, e, Haymana, Cihanbeyli, Kulu, buralar olmak üzere. E, Kars, Kars, Iğdır.
Peki İstanbul'da sizin şansınız var mı? İstanbul'da durumunuz ne?
Evet, bak İstanbul'un belediye başkanı e, daha önce de mülgaydı, hep bunu diyordum. Bu kente siz bu gece lazımdınız Sayın Topbaş. Çıkıp şu tomaların önüne sizin durmanız lazımdı. Kentlilerinize işkence ediliyor. Bence bunu otuz bir Mart günü hepimiz göreceğiz. Diğer adaylar süratle kan kaybediyorlar, oy kaybediyorlar. Hakikiliği yok. Vaat ettikleri taş, beton. Buna, bununla kimi aldatabilirler? Barışa dönük hiçbir çabaları yok. Bununla kaç kişiyi daha oyalayabilirler? Ben seçileceğimizi düşünüyorum. Bu birçok insana çok iddialı gibi gelebilir.
Bana da öyle geldi.
Evet. Ama göreceğiz. Göreceğiz.
Türkiye genelinde ne alırsınız tahminen?
Ee, biz önümüzdeki seçim, e, yani genel seçimlerde bu ülkenin e, bizsiz hiçbir siyasal denkleminin kurulamayacağı bir...
Yani baraj sorunu yaşamaz mısınız artık bundan böyle?
O yok canım, baraj şu an bizim için tarih olmuş durumda.
Yani onu on puanı geçtiniz.
Bizim için çoktan tarih oldu baraj.
O kadar iddialısınız.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
En son haber nokta com.